Bak nasıl yapmışlar Ayça.
Herkes, herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün e, bir tane mağaradayız.
Neresi burası?
Ee, şimdi
Bur
Kayalar oyularak.
Burası neresi Ayça?
e, ka, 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 Kıyıköy burası arkadaşlar.
Kıyıköy, Kıyıköy.
E, e, taşlar oyularak yapılmış.
Ama hiç yüzünü görmüyoruz.
E,
Konuşmaları kesersin sen. Evet bakın ne güzel yap kayalar. Eski insanlar ne kadar oymuşlar. Bakın üstte çatıyı nasıl oymuşlar. Ay göstersene Ayça.
Ayça
çatıyı
Ayça ama.
göster.
ne kadar oymuşlar? E, şurada ışık var arkadaşlar. Atlarını yazmışlar herhalde.
O eski insanların atları değil Ayça.
Suya dikkat et.
Şimdi yazmışlar. Şimdi şimdiki insanların atları.
Bak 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 şekilleri gösteriyor.
Oy. Ha.
Elleme ama göster.
1915 yazıyor şurada.
Evet.
1910 neyin 1915? Ay, Şekille baksana.
Ayça şeyi açsana.
Neyi flaşı mı?
Flaşı. Ayça bunları nasıl yapmışlar baksana.
Heh, açtım.
Evet arkadaşlar, e, böyle taşlar var.
Ama hiçbir şey yok. Burası ay.
Aşağı iniyor bura.
Ay insek mi?
Hayır.
Çok güzel.
Baksana burada
Evet.
Aç açık.
şekiller var. Böyle su var orada.
Şurası su değil.
Görmüş olduğunuz gibi çatlamış.
Su var orada.
E, görmüş olduğunuz gibi çatlamış.
Çatlak.
Şurada ne var?
Bak balkon.
Ayça bak bak nasıl süslemişler oraya gel bak.
E, çok süslemişler görmüş olduğunuz gibi.
Çok güzel.
E, böyle al- altında şunu göremiyorum. Bir şey var arkadaşlar. E, ondan sonra burada da bir tane yol yapmışlar arkadaşlar.
Sen de ışığı tut
Koridor, evin koridoru.
Buraya burası
Ayça. Ayça. Ayça.
Aç al ışık.
Işık tut önüne öyle.
Evet şimdi burada geliyoruz.
Heh. Oy.
Ayağa gel.
Işığa bak.
Çukura bastın.
Işığı tut ışığı.
Bence ha bak burada cam var bir tane.
Evet bu şekilde karanlık bir malzeme.
Oy oy.
Hadi yavaş.
Işık var önünüzde kuyuya düş.
Başım döndü.
Şu şekilde şu şekilde manzaramız ve
Ayça. Ayça.
Flaşı kapayım mı?
şöyle şu şekilde e, şekiller yapmışlar, üçgenler. Ve burada da çıkış var
Evet eski
Çıkış bu
arkadaşlar.
varmış bunlar. Bak kızlar.
kadarcık mı?
Bak tarih yapmışlar. Kars 1900 Kürt, Bozkurt'muş.
69 Kars ne alaka ya? Soyadı var.
Evet arkadaşlar tarihi yazılar var burada da.
Tarihi çok çok tarihi yazılar. 1911 4 6 Burada ne yazıyor?
Evet gelin arkadaşlar böyle. Arkadaşlar e, arkadaşlar.
Arkadaşlar burada
Hey beni bıraktınız.
Arkadaşlar şöyle eee tavanı göster ve çok güzel bir tane mağara gezişi oldu arkadaşlar.
Ay. Bitti. Böyle bir manzara.
Umarım videomu beğenmişsinizdir.
Hadi.
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok tarihi eee, işte kuleler, mağaralar gezmek için abone olmayı unutmayın. Ay Anikola Hag Haklı A Nahola Ma Nas
Ayazmaymış.
Su, su alanı.
Sırrı
Su.
Böyle.
Evet, e, şöyle bayraklarımız var. Nasıl
Kırklareli.
E, burayı videoyu durdurup okuyabilirsiniz arkadaşlar.
Böyle.
Bu şekilde çok güzel bir tane mağara gezisiydi.
Bak buradan çıktık. Ayça.
Arkadaşlar.
Hadi gittiler biz de gidelim. Hadi görüşürüz.